Haydi Ahmet'im. Yaptık yaptık. Hazırsan bırak. Haydi abi. Bravo Ahmet'im, harikasın. Hadi. Bravo. Bir daha. Bir daha. Döndü. Tut tut. Tamam, çok iyi. Aa, solu. Çok iyi. Hadi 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 GoPro. GoPro. Çok iyiydi ya.
Hadi abone ölmeden. Bunu ölmeden yapmak istiyordum.
Ölmeden
koydular beni. O gençliğime
eyvah. Acayip bir şey. Ahmet'im sana çekiyorum.
Çabuk beni. Ya biraz fazla duygusal oldu ama
çok duygusal oldu. Acayip bir şey.
Acayip çabuk beni yere indirip tam beynime sıçradı.
Alkış geliyor.
Ayrıl ayrıl tamam ayrıl.
Ayrıl.
Hayır hayır.
Ayrılamayız. Gel sarıl. Ahmet sarıl.
Ey Tito, davulu komple kapatabilir misin? İster misin?
Gerçekten Kocaeli için hem alan olarak güzel bir değerlendirilmiş hem de gençlik adına bir sürü branş var. Futbol, futsal, ayak tenisi, voleybol, basketbol, neredeyse hepsinde katıldık. Böyle etkinliklerin ülkemiz için artırılmasını istiyoruz. Bu etkinlikten ötürü belediyemizi tebrik ediyorum.
Hadi orada mısın? Kaldırsana orada. Şu görüntüleri komple
Biz yirminci senemiz Türkiye genelinde bungee jumping sporları yapıyoruz. Türkiye'nin her yerinde nereye çağrılırsak oraya gidiyoruz. Daha çok ağırlıklı İstanbul'da yapıyoruz etkinliklerimizi. Kesinlikle meraklı. Burada Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği, Kocaeli Belediyesi'nin verdiği imkanlarla öğrenciler ücretsiz şekilde atlayış yapıyorlar. Bunun için oldukça bir yoğunluk var. Siz de sırayı gördüğünüz gibi buradan görüyorsunuz.
Çok yoğunluk var. Bütün gençler atlayış yapmak istiyorlar ve herkes çok mutlu ayrılıyor atlayıştan sonra. Yani şu an Boğaz Köprüsü altmış dört metre, biz atlayışlarımızı yetmiş iki metreden yapıyoruz. Yani Boğaz Köprüsü'nü geçerek atlayışlarımızı yapıyoruz. Önce güvenlik, sonra eğlencedir dediğimiz gibi. Yani önemli olan kimseye zarar vermeden insanları en iyi şekilde eğlendirmek, adrenalin seviyelerini dipten en tepeye çıkartmak ve bunu gayet güzel başarıyoruz.
İlk defa deneyimledim. Ee, çok keyifliydi, çok güzeldi. Ee, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği bir etkinlikti ve Bungee Jumping İstanbul Murat Yıldırımer ile gerçekleştirdik bu atlayışı. Çok keyifliydi. Herkese tavsiye ederim.